Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Merhabalar. Ee, bu sefer videomu bir bahçede çekmeye kararlaştırdım. Ay benim gibi yıkıklar burada mı ya? Şimdi neyse. Videomuzun konusu çekim yasası. Efsane. Şanslı kız sendromundan da bahsedeceğim. Neyse. Ee, ben de bu işledi arkadaşlar. Şu laptop sallanmasa mı? Heh. Arkadaşlar, şanslı kız sendromu bende işledi. Nasıl anlatayım olayı size? Şimdi ben beş altı gün önce gene böyle deli dana gibi bakıyorum videolara. Nasıl kişisel gelişim videolarına, çekim yasası video. Şanslı kız sendromu yasasını buldum. Neyse yasası demeyelim de şanslı kız sendromunu buldum. Uyguladım işte. Diyorsunuz ki işte sallanma anasını satayım ya. Diyorsunuz ki işte ben çok şanslıyım. Evren hep e, benimle. Evrende her şey benim iyiliğim için işler. Ardından da ikinci bir şık şey olarak, madde olarak şükrediyorsunuz. Şimdi bu e, her gün tekrar etmeniz gereken şeyler. Ben size şeyleri söyleyeyim arkadaşlar. Cümleleri. Birkaç cümle biliyorum. Ben çok şanslıyım. İşte ben, şans hep benimle. Evrende her şey benim iyiliğim üzerine işler. Şimdi bu üçüne de ayrı ayrı birer kere şükür edebilirsiniz. Bu şekilde yani. Maşallah bugün yine parlıyorum inşallah. <laughs> O şekilde arkadaşlar. Yani ikisinden birini yapabil ikisini de yapabilirsiniz yani. O öyle söyleyeyim. Şimdi video çekiyorum. Ha. <laughs> Ee, o şekilde. Şanslı kız sendromu beş altı gün içerisinde siz entegre oluyor hayatınıza. Ben de nasıl olduğunu anlatayım size. Şimdi birkaç belli başlı şeyler dedim ben. İşte üşengeç değilim. Üşengeç olmadığıma şükrediyorum vesaire falan gibi. Onların hepsi hayatımda teker teker işlemeye başladı arkadaşlar. İnanır mısınız? Mucize gibi yani. Mesela örnek veriyorum. Dedim ki özgüvenliyim. Zaten özgüvenliydim ama entegre olan bazı şeyleri geliştirme yoluna girmiştim. İşte onu geliştirdim. Neyse şimdi millet bana bakacak amına koyayım. Neyse. <laughs> Neden küfür ettim ki ben ya? İşte bakarsa baksın sikimde çok da. Aa, video patladı abi ya. Neyse bir şey demezler herhalde. <laughs> Neyse işte entegre olmaya başlıyor hayatıma teker teker yavaş yavaş hepsi. E tabi bir anda hepsi olmayacak. Hepsi bir an biraz zaman alacaktır. Talep zaman aşımı yani. iki üç ay içerisinde olabilir. Aşkolar, öyle söyleyeyim size. Ki benim beş altı gün içerisinde olduysa sizin iki ay içerisinde rahat olur. O şekilde yani. Yani dinliyorsunuz, teşekkür ederim ama aklıma bir, bir başka bir şeyin geldiği yok. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Şak diye kapamak isterdim ama hayır, kapamıyorum. Trolledim. <laughs> Trollendiniz falan. O şekilde yani. Teşekkür ederim beni dinliyorsunuz. Zaten gerçi dinleyeceksiniz yani, yararınız olan bir şey. Şimdi ee, ben ne yaptım biliyor musunuz arkadaşlar? Ee, olağan dışı bir şey yapmışım gibi <laughs> söyleyeceğim. Şimdi olağan dışı bir şey yapmadım gerçi de. Şimdi diyorum ki hep kendi kendime ben çok çekiciyim, ben çok çekiciyim, ben çok çekiciyim. Zaten öyleyim de diyorum işte evren bilinçaltıma yerleşsin diye. Ve ne yapıyorum? Yakışıklı erkek yanımdan geçiyor, yakışıklı erkek yanımdan geçiyor, yakışıklı erkek yanımdan diye bir şey yapmıyorum tabii ki. Öyle bir şey e, sallanma ha, yapmayacağım. Asla yapmam. Gelen gelsin, gelmeyen gelmesin. Giden de üç harfle gitsin yani. Ne yapayım? Çok da umurumda. Vazgeçme, heh, ona geleceğim işte. Vazgeçme enerjisi biliyorsunuz değil mi onu? Patla, patlayan bir şey yani. Çok moda olan bir şey. Şimdi vazgeçtiğiniz sürece birinden örnek veriyorum. Ahmet'i ele alalım. Atıyorum kafada. Ahmetler şimdi bana buradan dalmasın. <laughs> Örnek veriyorum, seviyorsunuz bu Barzo'yu, tamam mı? Bu Barzo'yu sev, sevi, seveceksiniz ama yani nasıl diyeyim? Bunu unutacaksınız. Vazgeçeceksiniz bundan. O nasıl olacak biliyor musunuz? Şimdi örnek veriyorum, bu Barzo aklınıza geldi. Bu Barzo, Kro, Kırmanço aklınıza gelince <laughs> ojenizi süreceksiniz. Kişisel bakımınızı yapacaksınız ve ders çalışacaksınız. Örnek veriyorum, atıyorum. Ve bu sayede bu size bağlanacak. Bu gerçek. Kanıksanamaz bir gerçek ve yaşandı. Arkadaşlarım... Bir dakika. Ha. Arkadaşlarımdan yaşayanlar oldu aşkolar bunu. Hiç hafife almayın. Dediklerinize bence çok dikkat edin. Dedikleriniz gerçek, gerçekleşecek olan şeyler bence. O şekilde yani. Ee, Ben de mesela kilo konusunda yapmışım. O kilo konusunda daha erken de. İşte üşengeçliğim gitti, alınganlığım gitti, kıskançlığım gitti ve insanlara artık kaylanmıyorum. Benim hakkında ne dediklerini önemsemiyorum. Bu neden, nasıl sayede oldu? İşte istediklerimi söyledim, onlara ondan sonra şükrettim. Şanslı olduğumu söyledim, ondan sonra ona şükrettim. İşte inandım ama. İnanarak bunu yaparsanız, inanmazsanız bye bye patlar gider o iş yani. Yani inanacaksınız, yapacak bir şey yok. İnanmadan bir şey yapamazsınız. Bu tükürdüğüm laptopu hala şey neyse. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, küpelerin ikisi de farklı bu arada. <laughs> Unutmayın. Aşkolar, taktik bendedir. Tamam mı? Köpek olacak peşinizde. Yani olmalı zaten. Siz onun değil, o sizin olmalı. Haydi. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayın.